Arkadaşlar tekrar selamünaleyküm canlarım, can dostlarım. Kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz canlarım, can dostlarım. Hayırlı geceleriniz olsun. Arkadaşlar bugün sos yapacağım. Şurada 3 kilo yakın domatesim vardı. Kaç tane? 2-3 tanesini harcadım. Burada da 1 kilo kapya biberim vardır arkadaşlar. İlk defa yapıyorum bunu. Şimdi hemen bunu temiz bir poşete koyacağım. Ekmek poşeti burada. Çünkü kabuğu hemen soyulsun diye. Sarımsağı da koydum yan tarafa. Onlar da şimdi pişti biberlerle beraber. Bak, bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Bunu şimdi tamamen poşete koyacağım. Kabaklarını soyacağım. Sonra domatesimi atacağım. Buna da bir yarım saat bekleyecek. Ondan sonra robottan geçireceğim, blenderdan. Sos yapacağım arkadaşlar. Burada da bir yarım kilodan az biberim var. Doğradım. Onları tamamen sıvı yağ koydum, kavuracağım. Maydanozum var. Şimdi domatesimi koyacağım fırına. Canlarım, can dostlarım. Hey, sarımsak da düşmüş. Düşmüş, düşmüş. Evet. Arkadaşlar tripod mu, tripod mu almadım. Evet. Canlarım, şu domateslerimizi bir fırına götürelim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billah. Evet canlarım. Domatesimizi de koyduk, fırına sürdük. O da yarım saat biter. Bunları hemen ben poşete koyayım da bir de ön aşamayı gösterdim. 1 kilo erik var dedim ya. Ondan sonra 2 kilo şeftali var. Bayağı da bu. Onlardan marmelat yapacağım ama şişe az gelir bilmiyorum. Hadi bana kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Canlarım, can dostlarım. Tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. Domateslerimizi fırından çıkardık. Şimdi kuşhaneye alacağım. Biberlerimizi tamamen poşete koyduk. Bir 5-10 dakika beklettik, fazla beklettik. Onları da doğradım. Sarımsağı da közledim fırında. Çok güzel oldu arkadaşlar, bakın. Şöyle melhem gibi. Şimdi bunları alacağım canlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bunları şimdi tamamen blenderdan geçeceğim. O robotum var da küçük olmuyor. Evet canlar. Çok da sıcakmış bunlar. Evet canlar. Oo. Yalnız kabukları soymadım arkadaşlar. Ben bilmiyorum, öyle yaptım bakalım. Elimizde yanmış. Evet. Allah da açıyoruz. Çok sıcak. Çok çok sıcak arkadaşlar. Çok sıcak.
Eline. Kabuk zaten kendiliğinden soyuluyor. Olsun arkadaşlar. Onların kabuklarını da şey yapıyorlar. Sos yapıyorlar. Bir elimize su döküyoruz. Kaşık su yetmiyor. Kağıt ıslanmış. Bakın arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi biberlerimizi içine döküyoruz. Oh, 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 oh. Sarımsak da var arkadaşlar. Burada da yeşil biberim var. Onlar da tamamen yağda şöyle bir kavurdum. Tabii ki fazla kızartmadım canlarım. Tarifine göre aslında bunlar ayrı konuluyor da. Yedi baharat mı şimdi ne diyorlar, ondan satıyor. Onu da şeyde maydanozu var, en son katacağım. Evet. <clears throat> Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şunu da şuraya alalım. Yani kolay da ama yine de tabii ki zahmet çekiyor ayakta. Evet canlarım. Evet. Canlarım, şimdi ben bunu blenderda tamamen getireceğim. Ondan sonra blenderdan geçirdikten sonra canlarım, can dostlarım. Burada yarım su bardağım sirke var. Bir çay yani su bardağından az ama çay bardağı oldu da. Bir su bardağı da koyabilirsiniz. Şeyim var, sıvı yağım var. Ama baharatım yok. Kekik var. Ondan biraz şöyle az bir koyacağım. Evet. Burada da karabiber, tuz, şu karışık da var. Onu da koyacağım. Baharatlarını koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet canlar. Az bir acı olsun. Acıyı pek sevmem, yemem de. Dokunuyor bana canlarım. Evet. Normalde acı biber olsaydı şu yeşil biber, kıl biberler şey canlarım. Onlar acı değil, tatlı. Şöyle şunlar bir dursun. Şimdi robotumuzu getiriyoruz. Canlarım, can dostlarım. Tabii ki rahatsız olunca da kolum ağrıyor. Allah'a emanet olun. Son aşamada görüşelim canlarım, can dostlarım. Evet canlarım. Şimdi biberlerimizi, domatesi, yeşil biber, kapya biber közledim, çıkardım, soydum beri. Sonra şimdi de robottan geçirdim. Bakın arkadaşlar. Oh, pırıl pırıl. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağ koyayım arkadaşlar.
Evet. Yarım çay bardağı da sirke. Üzüm sirkesi tabii. Evet canlarım. Aman dibine tutmasın. Evet canlarım. Ha bir yemek kaşığından az kaya tuzu. Şimdi tuzlu gelirse yiyemem. Canlarım. Evet. Burada da şöyle bir tatlı kaşığı diyelim. Karabiber, kırmızı biber şey yok. Karabiberle pul biber. Evet canlarım. Hani acısı tadı bir gelsin dedik. İnşallah olur. Evet canlarım. Burada da kekiğimiz var. Hı. Hı. Biraz da kekik atıyoruz arkadaşlar. Aslında şimdi yedi baharat satılıyor diyorlar da bunu fazla atmayalım. Hani onu nerede bulacağım? Gecenin bu vaktinde. Evet canlar. Tamamen kaynayacak bu yarım saat falan. Ondan sonra şişelerimize koy. Ama çok güzel oluyor arkadaşlar. İlk defa yapıyorum. Ben de yalan da yok, laf da yok. İnan ki ilk defa yapıyorum canlarım. Geçen o sosu da aynen öyle. Ama bu sosu normalde severim, acı olmasın. Gelin göndermiş, Allah razı olsun. Bir şişe sos, bir şişe salça, turşu. <clears throat> Aman canlarım, dişlerden dolayı konuşamıyorum. Pelte pelte konuşuyoruz. Sağlık olsun. Evet canlarım. Şimdi bütün malzemelerimizi koyduk. Bunları bir alalım, bunları buradan. Kapaklarımızı da kaynattım canlarım. Anam. Anam eksik bir şeyim var mutfakta ama bunu bitirseydim saat şu an 11'e geliyor. En son maydanozu koyacağım canlarım. Onu da doğradım ama evet canlarım. İşte böyle. İnşallah şöyle 2-3 şişe çıksa yeter. Fazla fazla da yiyemeyiz. Yani yiyecek kimse de yok. Bir tek başıma. Eğer çocuklar gelirse Ayhan'ım, Harrenas'ın kuzu, bal küpüm benim. Kızım gelecek. Hay kurban oldum Allah'ım Allah'ım. Aleyem gelecek. Geç Aleyem gelmiyor derslerden dolayı. Aren gelecek. Buradan da onlara selamlarımı iletiyorum. Canlarım, can dostlarım. Yine diyorum, sabah videoda da söyledim. Çok üzülüyordum, çok merak ediyordum. Allah'ım derdim kendi kendime, keşke bana bir kız verseydi. Tabii ki onu da kendimiz şey ettik demedim. Allah gönlüme göre, kalbime göre bir kız verdi bana. Canlarım, can dostlarım. Allah razı olsun. Allah'ım işini gücünü rast getirsin evlatlarımızın. Kızımız da, oğlumuz da, gelinimiz de. Allah yardımcılar olsun güzel Allah'ım, güzel Allah'ım.
Allah'ım her türlü beladan, musibetten, hastalıktan, görünür görmez kazalardan, belalardan, musibetlerden bizleri koru ya Rabbim, evlatlarımızı koru. Allah'ım sağlıklı, sıhhatli, huzuru yedirmeyi nasip eylesin arkadaşlar. Allah'a emanet olun, kanalımda kalın. Şişelerle kavanozları boşaltıp gene görüşürüz inşallah. Evet canlar, sosumuzun son hali. Arkadaşlar ışık veriyor şuradan. Evet canlarım. Hı. Arkadaşlar önce bunu doldurdum. Sonra bunları, bu biraz bunu az geldi. Bir dört parmak şöyle, 3-4 parmak boş oldu. Yani boşluk kaldı. Bunu olmazsa açar yeriz arkadaşlar. İşte böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Evet canlar. Şişem olmayınca marmaletim kaldı. Onu da yarın yaparım arkadaşlar. Yarın olan gelirse pazardan alırım şişelerimi. Allah'ım sağlıklı, sıhhatli, huzuru yedirmeyi nasip eylesin canlarım, can dostlarım. Çok bile bu. Ha dışarıda yapsan insanın zoruna gitmez bir. Şöyle 10-15 şöyle kavanoz doldursan. Bir de orada da ocak batıyor, ora batıyor, şura batıyor. Hepsini sildim canlarım. Ön aşamayı, son aşamayı hepsini gösterdim. Allah'a emanet olun canlarım, can dostlarım. Hayırlı gecelerimiz olsun inşallah arkadaşlar. Bizden bu kadar. Şimdi çayımızı içmeye gidiyoruz. Saat şu an 1'e 20 var arkadaşlar. O ara bir telefonum geldi. Bayağı bir telefon konuşmamız oldu. Ay bismillah. Oh. Oh, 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 oh. Ay vay. Telefonda konuşan kardeşim öyle diyor. Çay mı içeceksin, nasıl yatar? Yo, içmesem ben yatamam dedim. İnan ki içmesem yatamam. Hadi bize afiyet olsun. Gelin beraberiz arkadaşlar. Canlarım, can dostlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Canlarım, can dostlarım. Allah'a emanet olun. Gelin beraber yiyelim içelim canlarım. Gelene kapımız açıktır. Allah'a emanet olun.